Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. on ikinci ünitenin alıştırmaları için beraberiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet, birinci alıştırmamızda evvelen birinci alıştırmamızda doğruları ve yanlışları işaretleyeceğiz. Yani mi biliyor? İlya Ebu Mazi, İlya Ebu Mazi neyi biliyor? Sebebe halkihi, yaratılış sebebini biliyor. Bu doğru mu? Hayır, yanlış. Çünkü kafası epey bir karışıktı. Leys, e, lestü edri, bilmiyorum diyordu sıkça. O yüzden bu yanlış. La farka, fark yoktur. İnde İlya, İlya yanında, beynel kasri saraylar arasında vel köh kulübe arasında, saray ve kulübe arasında e, fark yoktur. Bu da yanlış. Yara görüyor. Eşşeyhul Gardaviyyü. Yusuf Gardavi. Şeyh Yusuf Gardavi. Şeyh normalde yaşlı veya işte hoca anlamında kullanılıyor. Fakat yine reis olarak da kullanılıyor. Yusuf el-Kardavi e, Müslüman Alimler Birliği Başkanı olduğu için burada reis anlamında şeyh diye söylenmiş diye düşünüyorum. E, Yusuf el-Kardavi nefsehü kendisini görüyor. Gaviyen güçlü görüyor. Kimle? Billahi Allah ile kendini güçlü görüyor. Evet, doğru. Allah'a inancı dolayısıyla. Evet, kendini güçlü görüyor. Doğru. Ee, İlmü Şeyhil Gardaviye, Yusuf Gardavi'nin e, ilmi kimdendir? Min nefsihi, nefsindendir, kendisindendir. Hayır, yanlış. Allah'tan olduğunu biliyor. E, yera görür. Eşşeyhul Gardaviyyü, Yusuf el-Kardavi nefsehü kendini, abden bir kul, zelilen zelil bir kul, ne ile? Bil İslami, İslam ile. Yusuf Kardavi kendini İslam ile, Müslüman olmasıyla zelil bir kul olarak görüyor. Bu da doğru mu? Hayır, yanlış. Müslümanlığıyla iftihar ediyor. O yüzden bu da yanlış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, limaza yahtaru niçin şaşırıyor? İlya Ebu Mazi Filmaktail evveli birinci parçada, birinci bölümde e, niçin şaşırıyor? Bunlara bakıp e, beyitler zaten kolay. Oradan e, cevaplarını bulabiliriz. Maza yetemenna ne temenni ediyor? İlya Ebu Mazi Filmakta İssani ikinci bölümde, ikinci parçada neyi temenni ediyor? Neyi istiyor? İlya Ebu Mazi. Limaza radde niçin red e, e, veriyor? Cevap e, veriyor. El ulema ulema ve şuara şuara.
E, ala kasideti et-telasim, telasim kasidesine li İlya Ebu Mazi. Ebu Mazi'nin telasim kasidesine alimler ve şairler e, niçin reddiye veriyorlar, reddediyorlar, cevap veriyorlar? Evet. Niçin reddediyorlardı arkadaşlar? Çünkü onda e, dinsizlik e, işaretleri vardı, değil mi? Lima fiha min mezahiri ilhadin e, ve gumusin ve selbiyetin ve zayail iman. E, çünkü dinsizlik e, göstergeleri, kapalılıklar, olumsuz düşünceler, imanın zayi e, olacağına, e, olduğuna işaret eden bir takım görüş ve düşünceler vardı. Bu yüzden e, bu kasideye karşı çıkmışlardı. Evet. Keyfe radde nasıl e, reddetti, reddiye yazdı? Et Doktor Rebi Abdülhalim, Rebi Abdülhalim, Doktor Rebi Abdülhalim alel maktail evveli li İlya. İlya'nın e, birinci parçasına nasıl bir reddiye yazdı? Alame yedüllü, delalet eden şey nedir? El vücudu, Allah'ın varlığına, inde Doktor Rebi Abdülhalim, Doktor Rebi Abdülhalim'e göre Allah'ın varlığına delalet eden şey nedir? Evet, burada arkadaşlar ala harfi cer, ma mecruru, ma soru edatı olan ma, ma istifamiye dediğimiz. Bu ma'nın başına harfi cer geldiği zaman ala gibi, bi gibi, fi gibi m'nin elifi gider. Ma değil de m diye söyleriz. Ve ala'daki elif yine hali üzerine kalır. Yani ala m diye söylenilir. İlame ve alame bu şekildedir. yedinci ünitede de geçmişti. Ee, orada cevaplamamıştık. Burada inşallah söylemiş olalım bu şekilde. Bu da güzel bir bilgi olarak yanınızda dursun. Bime itteheme, ne ile suçladı? Ne ile ittiham etti? İtham etti. Töhmeti altında bıraktı. Hepsini de kullanıyoruz Türkçe'de. Eşşeyhul Gardaviyyü, Yusuf el-Gardavi kimi ittiham etti? İlya Ebu Mazi, İlya Ebu Mazi'yi. Do, e, Şeyh Yusuf Kardavi İlya Ebu Mazi'yi e, ne ile suçladı? Evet, bunları da yine e, baktığımız zaman beyitlerde görüyoruz arkadaşlar. Gayet e, kolay bir şekilde cevaplarını oradan buluyoruz. İnşallah güzel bir şekilde e, tekrarlarınızı yapmışsınızdır metinden. Üçüncü alıştırmaya bakıyoruz. Evera el Kabri. Burada da e, İlya Ebu Mazi'nin sözleri var. Bu tarafta da Yusuf Gardavi ile Rebi, e, Rebi'nin vermiş olduğu e, cevaplar var. Reddiyeler var. Hangi sözüne hangi reddiyeyi yazmışlar? Buna bakacağız.
Evera el kabri, kabrin arkasında var mıdır? Ba'del mevti, öldükten sonra ba'sün ve nüşur, yeniden dirilmek var mıdır? Evet diye soruyor İlya Ebu Mazi. Ee, burada cevap ne? Ene, ben edri biliyorum, eyne temzi, nereye gideceğimi biliyorum. Ee, nereye e, gidiyor rihleti, yolculuğum, ba'del vefatı, öldükten sonra, vefattan sonra. Öldükten sonra yolculuğumun nereye gideceğini ben biliyorum diyor. Evet. Yusuf Kardavi olması lazım. Yine bakarsınız kim söylediğine. Ci'tü e, geldim. La alemi bilmiyorum. Min eyne nereden geldim. Velakinni lakin ben eteytü geldim. Ben geldim ama nereden geldiğimi bilmiyorum. Ama ben geldim diyor. Ee, evet buna da reddiye olarak ci'tü geldim dünyaya dünyama ve edri'yi biliyorum. An yakinen yakinen kesin olarak biliyorum ki keyfe ci'tü nasıl geldim. Dünyama geldim. Yakinen biliyorum nasıl geldim. Yakinen nasıl geldiğimi de biliyorum. Etemenna istiyorum, enneni edri bilmek istiyorum. Velakin ancak lestü edri bilmiyorum. Ene edri ben biliyorum. Buna reddiye olarak da bu söz söyleniyor. Ene edri ben biliyorum. Gayeti, gayemi, amacımı biliyorum. E'arifü biliyorum. Minhace hayati, hayatımın gayesini, yöntemini, hayatımı nasıl yönlendireceğimi biliyorum diye bu reddiye yazılmış. Yusuf Kardavi ya da Rebi tarafından. Evet. Kad seeltü ee, bir sordum el bahra denize yevmen bir gün bir gün denize sordum. Hel ene ben ya bahru ey deniz minka senden miyim? Normalde minke burası ama şiire uygunluk için elif gelmiş ziyade olarak. Minka olmuş. Senden miyim ey deniz diye sordum diyor İlya Ebu Mazi. Buna reddiye olarak da bu cümle söyleniyor. Fe ecabe cevap verdi el bahru deniz heyya haydi kad seimtu usandım el gavle bu sözden ifka iftira yalan olan bu sözlerden artık usandım diye cevap verdi diyor. Bu şekilde ee, evet. Bu da evet Doktor Rebi Said Abdülhalim'in reddiyesinde bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Evet, dördüncü alıştırmadan devam ediyoruz.
Kelimelerimizin çoğullarını vermiş. Bizler tekillerini bulacağız. Guyudun, gaydun kelimesinin çoğulu. Şuhudun, şahidun kelimesinin çoğulu. El-ayü, ayetün, ayet, ayet kelimesinin çoğulu. Devavinü, divanün kelimesinin çoğulu. Muzlimatün, muzlimetün kelimesinin çoğulu. Evet, guyut esirler anlamında, şuhut şehitler anlamında, el-ayü ayetler, deliller anlamında, devavinü e, divanlar, şiir divanı, divanlar anlamında, muzlimat da karanlıklar anlamında arkadaşlar. Buradaki tekillerin de çoğullarını bulacağız. Hürrun çoğulu ahrarun, gaidün çoğulu gadatün, mesirun çoğulu mesairu, etterbü çoğulu durubun, delilün çoğulu edilletün olarak geliyor. Hürrun hur, özgür, gait yönetici, mesir varılacak yer, derp yol, patika, delil de delil anlamında Türkçe'de de kullandığımız kelimeler birçoğu. Evet. Evet, burada da arkadaşlar e, bu parçalar, az önceki e, parçalar, İlya Ebu Mazi'nin şiirindeki parçalar, parçalara bir ünvan, bir başlık koymuş olsak en uygun başlık hangisi olur? Bunları e, söylemiş. Biz bunları eşleştireceğiz. El-Maktaul evvelü birinci parça İlya Ebu Mazi, Ebu Mazi'nin İlya Ebu Mazi'nin birinci parçasına bir başlık koyacak olsak ne koyardık? E, Cehlü bidayetil halge, mahlukatın başlangıcının bilinmemesi ve mesirul insan, insanın varacağı yerin bilinmemesi ve insanın varacağı yer, böyle bir başlık koyabiliriz birinci parçaya. El-Mekte'ur Rabi'u dördüncü parça Li İlya Ebu Mazi, İlya Ebu Mazi'nin dördüncü parçası. Na ismi koymuş olsak eşekkü, şüphe, bilbasi, badel mevt, öldükten sonra dirilme hakkında şüphe diye böyle bir başlık koyabiliriz. El Maktaul evvelü birinci parça li Rebi Abdülhalim, Rebi Abdülhalim'in parçasının yani birinci parçası, söylediği birinci parçaya bir başlık koyacak olsak ne koyarız? El ilmu bilmek, bi bidayetil halgi, yaratılışın başlangıcını ve sebebihi sebebini, yaratılışın başlangıcını ve sebebini bilmek. Böyle bir başlık koyabilirdik, koysaydık. El Makta'u Salisu üçüncü parça li Rebi Abdülhalim, e, Abdül, Rebi Abdülhalim'in üçüncü bölümüne bölümündeki beytine neyi koyardık? Evet, el mahlukatü, mahlukat delilün bir delildir alel haliki yaratana ve azametihi ve onun yüceliğine. Mahlukat yaratana ve onun yüceliğine bir delildir. Bu başlığı koyabilirdik Rebi'nin üçüncü bölümüne. Makta'u Yusuf el-Gardavi, Yusuf el-Gardavi'nin e, parçasına, e, bölümüne, reddiyesine başlık olarak neyi koyardık? E, küllü ma yahtacuhu, muhtaç olduğu her şey, el insanı insanın muhtaç olduğu her şey, min ilmin ilimden insanın muhtaç olduğu her şey nedir? Yecidühü onu bulur, fil Kur'anil Kerim, Kur'an-ı Kerim'de. İnsanın ilimden muhtaç olduğu her şeyi veya insan ilimden muhtaç olduğu her şeyi Kur'an-ı Kerim'de bulur. Yusuf Kardavi'nin bölümüne de, parçasına da bu başlığı, bu ünvanı koyabilirdik arkadaşlar. Evet. Burada da muradifleri sormuş bize. Eş anlamlı. Kuddam önünde demek. Guddam. Evet. Emam da önünde demek. Emami önümde. Kuddami önümde. Muradif. Şi'tü ben dilerim anlamında. Şa'e dilemek. Şi'tü ben diledim anlamında. Yine erattü ile eş anlamlı. Erattü murad ettim, istedim anlamında. Bununla aynı anlamda. Ebsartü gördüm. Hmm, yine şahettü, müşahede ettim, gördüm, şahit oldum aynı anlamda. Evet, hayran, hayrette olmak, şaşkın olmak, te'ehü yine muradifi. Tecella, tecelli etmek, ortaya çıkmak. E, zahira yine ortaya çıkmak, izhar etmek anlamında bunun muradifi oluyor arkadaşlar. Evet. Seyimtü, bıkmak, usanmak anlamında. Evet, bu sözden bıktım demişti. Yine meliltü de bıkmak, usanmak anlamında arkadaşlar. Evet, burada da ezdat yani zıtları buluyoruz arkadaşlar. Cedidün yeni, gadimün gadim eski, hayatün hayat, mematün memat ölüm, davilün uzun, gasirun kısa, zalle dalalete düşürmek, sapkınlığa düşmek, heda hidayet etmek, heda h ile, es-sıdku doğru, el kizbü yalan ya da zür metinde geçtiği şekliyle zürun veya ez-zuru başına elif lam gelirse z ve r ile yalan anlamında. Şa'e diledi, eba reddetti, geri çevirdi.
Anneciğim.
Şa'e diledi, eba reddetti. Es adı e, çıkmak, misat asansör demiştik ismi aleti. Yine ehbeta, hebeta inmek, iniş. Müeyyidün destekleyici, mükezzibün yalanlayıcı. Rıza hoşnut olmak, gadap e, öfkelenmek e, olarak söyleyebiliriz. Bunların da zıt anlamlarını bu şekilde.